Evet, bugün 4 Haziran 2023 Pazar. Sizlere kışın çektiğimiz videolarda hep havanın durumuyla ilgili adeta tarihe uygun olmayan, yani kışın iyi havalarda mevsime uygun olmayan durumu izah ediyorduk. Şimdi Haziran ayı olmasına rağmen yoğun bir yağmur, uzun süredir bir yağmur, kışın olmayan yağmurların olduğu bir tarih. Evet, bugün Dalca'dan uzaktayız ve bir mantar için buradayız. Mantar arayacağız ve şu anda sütlü mantar arayacağız. Sütlü mantarların çıkmış olması gerekiyor. Şu anda başlamış olması gerekiyor ve yağıştan dolayı bakalım nasıl etkilenmiş, mantar bulabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz ve ilerliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk mantarımız burada. Evet, sütlü mantar burada da var. Bir tane şurada da var. Evet, görmüş olduğunuz gibi daha ilk ormana girdiğimizde mantar bulduk. Havalar yağışlı olduğunda olmayacağını düşünüyorduk ama gerçekten mantarlar başlamış. Bakalım devamında ne olacak. Evet, ormana girişte 3-4 tane bulduk. Ama devamında şu an gözükmüyor. Bu da güneş gören yerlerde mantarın olduğunu gösteriyor. Mantarın büyümesi için güneş gerekiyor. Aşırı bir yağış var şu an. Ama şu anda başlamış olduğu anlamına da geliyor. Biz devam ediyoruz ormanda. Girişte zaten yolun kenarında bulmuştuk. Normalde buralarda olması gerekiyor. Ama şu an görünmüyor. Orman aşırı derece ıslak. Eğer bir güneş olsaydı mantar bolluğu yaşanabilir. Evet, şu anda Dalca'dan uzak bir noktadayız. Buralar normalde bol bol mantarın olduğu yerlerdi. Ama az önce dediğim gibi mantarın olması için güneş görmesi gerekiyor ve haftalardır neredeyse yağış var. Buralarda bol miktarda mantar olması gerekiyor. Ama sadece girişte güneş gören yerlerde 3-4 tane bulduk.
Normalde buralar normal şartlarda bembeyaz olmalı bu yağmura göre. Evet, bu mantar çeşitli isimlerle Dalca'da sütlü mantar deniyor. Farklı yerlerde acı mantar ve değişik isimlendirmeler, dılbıran gibi değişik isimlendirmeleri var. Şimdi normalde geçtiğimiz yıllarda buralar her taraf mantardı. Şu anda olmamasının tek nedeni hani yağış olması gerekiyor ama aslında aşırı yağış da kötü bir şey. Güneş gerekiyor. Sadece yağmur değil. Yani şu anda buraların bembeyaz olması gerekiyor. Ama maalesef girişte birkaç tane bulduk. Ve başka da görünmüyor. Evet, burada bir tane var. Ormanın biraz içine girdik. Görmüş olduğunuz gibi sütlü mantar. Burada önemli olan nokta mantarın, parçaladık mantarı ama mantarın tabi tek elle bu kadar olur. Mantarın sapını bırakmanız. Mantar bildiğiniz gibi spordan üreyen bir canlı. Gelecek yıllarda ve bu ay devamında çıkması için mantarın sapını burada bırakıyoruz. Tek tük aşağıda bulmuştuk. Burada bir tane bulduk. Normalde buranın şu anda bembeyaz, mantardan bembeyaz olması gerekiyor. Ama dediğim gibi aşırı yağış olduğundan dolayı yağış etkiliyor. Daha fazla çıkması için güneş gerekiyor. Şu anda ormanın içindeyiz. Yol kenarında değiliz. Yol kenarında güneş gören noktalarda olabileceğini düşünüyoruz. Geriye döndüm. Yani hem vakit olarak şu an erken hem de aşırı yağış var. Bu sebeplerden dolayı maalesef yani burada olması gereken o kadar çok mantar olması gerekiyordu ki. Şurada bir tane var ama bu epey yaşlı, geçmiş dediğimiz, artık geçiyor yani, zamanı erken diyoruz ama normalde kimileri de geçmiş.
Bu da mantarın daha önce çıkmış olduğunu gösteriyor. Normal sütlü mantarlar Haziran'ın başı ve Haziran sonuna kadar, hatta Temmuz'da da olabiliyor havanın durumuna. Şu anda ormanın içinden yol kenarına doğru gideceğiz. Olması gerekenden çok çok az mantar görünüyor. Burada da bir tane var. Büyük epey. Bakalım yanında var mı? Sadece bu. Bu da biraz geçmiş. Evet, tekrar yolun kenarına geldik. Başladığımız noktaya. Ormanın içinde pek yok. Burası yolun hemen kenarı ve güneş görüyor, açık bir alan. Burada bulduk ilk girişte zaten. Bu da şunu gösteriyor. Mantar için biraz daha erken ve havaların açması gerekiyor. Giriş kısmı tekrar bakıyoruz. Evet, bugün çok bir şey değil. Birkaç tane bulduk. Maalesef ormanların içine de girilmiyor. Yağmur var şu an hala yukarıdan hafif hafif yağıyor. Zaten az önce yağmur olduğu için ıslak. Çok fazla ormanın içine giremiyoruz. Evet, yağış bir yandan devam ediyor. Mantar dediğim gibi az önce çok fazla bulamadık. Yağış da başladı, devam ediyor. Maalesef ormanlarda uygun değil. Bu şartlarda yapacak çok fazla bir şey yok.